Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün sizinle çok eğlenceli, çok sevgi dolu, bir o kadar da atraksiyonlu bir videoyla karşınızdayım. Yanımda dünyanın en tatlı çifti olan Pelin ve Berk var. Ben de ben. Sadece.
Kanka bunu da sana getirdik. Yalnız kalma diye.
Ne bu?
Bu seninki. Adı seninki, sen biliyorsun.
Adı ne biliyor musunuz? Benimki. Ben koydum adını. Ben yalnız kalmayınca sağ olsun beni düşünmüşler. Çok düşüncelidirler bunlar.
Tabii ki. Sen bu tarafa gel.
Siniyorum bunlardan.
Bugün Cemoş'tan korkuyorum.
On, onun çifti var zaten.
Biz daha çok yakışıyoruz bence de. Bugün Aquapark'ta eğlenceli vakit
Evet.
geçireceğiz büyük ihtimal. Bir şeyler söylemek istiyorsan Pelin'cim söyleyebilirsin. Şey falan da mesela. Aa, sevgilimi çok seviyorum.
Arkadaşlar bugün mükemmel bir çift videosu çekmeye geldik. Ee, Cemre'nin çifti de gördüğünüz gibi pembiş pembiş yanımızda.
Ayılara layık oldu. Evet, bugün Pelin ve Berk'le çok eğlenceli bir video. Şey, couple. Couple videosu çekiyoruz.
Aslında biz dedik üçümüz beraber binelim dedik ama Cemoş dedi ki benim zaten kapılım var, size ihtiyacım yok.
Hayırdır dedi. Biz hiçbir şey demedik yani. Sıkıntı yok.
Ya öpmesene salak. Bu da var ya kamera gör. Ay yapmasana be deli. Bu da dayanamıyor kamera görünce. Çılgın şey. Ayısı.
Ee ne yapacağız bugün?
Şimdi ilk olarak diyorum ki şu devasa kaydıraklara gidelim. Pelin korkacak gibi duruyor. İnşallah korkudan bayılır da videom izlenir.
Bu arada yani ben hiç korkmam da Pelin birazcık korkabilir.
Bir dakika, bu konuda
Berk altını açmazsa adam değilim bak.
Ne dedi?
bu konuda net en korkanımız Berk.
Bence de.
Eminim net.
Bu arada öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Öyle.
Öyle öyle.
Sadece bu bir şey var ya böyle seni aşağıya böyle pat diye fırlatıyor. İşte o varsa ona binmek istemiyorum. Neden?
İlk ona gidiyoruz.
Aynen öyle.
Çünkü korkuların üstüne gitmen gerekiyor kardeşim. Bir de kötü bir şey daha Berk. Bir daha sakın korkularından bahsetme. Seni hep oradan vururlar.
Yalnız korkmuyordum zaten.
Hadi gidelim artık.
Hadi gidelim. Hiç gidek midek demedin ama.
Gidek gidek gel gidek.
Adana. Bu Adana dürüm bak.
Aqua'ya gel gidelim.
Adana.
Aqua'ya gel gidelim. Aşkım beni izle tamam mı? Ben bir kayıp geleyim.
Su acık soğuk mu diye baktım da. Keşke bir tane can kurtaranım olsa. Boğulayım mı? Sonra gelsin beni böyle.
Ya senin sevgilin yok mu?
Oğlum ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Yok mu?
Ama
Az önce onu Pelin'e bakarken yakaladım.
Ay.
Gerçekten en yükseği bu mu ya? yirmi beş metre. Şu an en yükseğine ilk bundan başlatmaları beni sevmedikleri anlamına geliyor. Ay, Ay çok korkunç. Ödüm kopuyor şu an. Öldüm galiba.
Anlaşıldı takip.
<coughs> Batıner çok kötüyüm.
Niye?
Oksijensiz kaldım.
Koş sevdiğine koş.
Aşkım.
Aşkım.
Aşkım. Sarhoş oldum. Allah seni kahretmesin. Tek başıma bindim. Bu benim var ilk aquapark deneyimim olabilir bu arada. Çok kötü. yirmi beş metre. İlk ayağımı böyle yerden kesti ya, ben orada koptum <laughs> diye gittim yani. Nefes kesen gibi aynı. Trendeki muhabbetin aynısı.
Keyifli miydi?
Keyifliydi. Bir kere daha binerim yani. Nerede o iki tane aşk çıtır pıtırcığı?
Yukarıda. Abi çok korkunç ya. Bir saniye lütfen habersiz bir şey yapmayalım. Bir dakika. Öyle yaptım. Evet.
Aa çok iyi. Kanka bir şey söyleyeceğim. Öldün mü? Bir tur öldün.
Bir daha binmeyeceğim buraya.
Her seferinde diyorum ki şuna bir daha binmeyeceğim.
Sen işiyor musun?
Aynen.
Korkudan. Vallahi kusura bakmayın arkadaş. Yeni bıraktı bezi.
Sen nasıldın?
Ben var ya bir indim şöyle bak.
Tabii.
O filmlerde gelir ya.
Batıver öyle mi gerçekten? Evet.
O filmlerde gelirler ya hani böyle havalı havalı.
Var ya şovmensin. Kesin içeride bağırdın çağırdın.
Tabii.
Tanıdık değil tamam. Tamam tamam.
Ama yüz ifadesinden herkes aynı. Ben çözdüm olayı.
Allah! Allah'ım çok korkuyorum. Hayır. Yemin ederim bak. Hayır hayır. Kayacağım bitti. <laughs> Aşırı güzel. Bitti o yüzden. En keyiflisi buymuş. Bitti. Bitti. Çok fenaydı.
Çok kötüydü ya.
Çok kötüydü.
Ayağından ilk kesildiği an böyle
Kesin de bir daha gelmedi ki oraya.
Ya Allah aşkına ya. Niye her yerden sen çıkıyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi? Nevrim döndü.
şey çok kötü ya bence. Ayağının ilk kesildiği an var ya, sayıyor oradan.
Evet.
Geri geri beş, dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir, dört.
Resmen ölüm anını bekliyor gitti. Gitti, bitti.
<laughs>
Hadi gidelim. Ben gid- Berk nerede bu arada?
Bir daha mı geldi? Hayır değil. Tamam. Ya sevgilini de karıştırmazsın ama.
Aşkım ben seni asla karıştırmam biliyorsun değil mi? Çılgın. Bunun gibi değilim ben.
Bunu da karıştırma bir zahmet.
Şeye gidiyoruz. Haklısın, eşi benzeri yok çünkü. Şimdi e, şeye gidiyoruz. Couple kaydırağı varmış.
Aa.
Sadece sevgililer binebiliyormuş.
Tamam seninki binecek artık.
Binecek.
Binecek.
İzin aldık, o da binebilir artık. Of ya, kilomdan dolayı almıyorlar beni. <laughs>
Sen bensiz binemezsin.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Sen ne yapıyorsun benim?
Buradan gelecekteki sevgilime sesleniyorum. Eğer gelmiş olsaydı şimdi biz de seninle Pelin ve Berk gibi olabilirdik.
Seslen bir daha seslen.
Gel gel, neredesin?
Bir daha seslen.
Neredesin koçum?
Neredesin Karagöz'üm?
Senin yüzünden şu an ben bota binemiyorum. Anne abiye kırmızıya binebilir miyim dedin?
Buradaymış Karagöz'üm. Yazık hayvanı var ya, hayvan diyor.
Dışarı bir tekme de ben attım, gördünüz mü? <laughs>
Şuna bakar mısın?
Ne yapacağız? Mecbur bununla bineceğim ya.
İşte bu. İnananların pozunu veriyorum şu an.
Ben de inanmayanların. Ne? Ne yapıyorsun? Kalk. Hadi bebeğim gidelim mi? Aquapark'ta ayıyla gezen ilk benim bak. Ama der. Hayır. Dur dur. Değilim.
Aşağı değmeyeyim değil mi? Okey. Ben böyle tutarım seni ya. Ben buradan çıkmam ya. Yok yok.
Evet bir elimle.
Sen rahatça çekebilirsin yani.
Hayır hiç mutlu değilim. Hayır. Hayır hiç mutlu değilim.
Hadi bakayım.
Hayır.
Hadi bakayım.
Ağladın mı?
Oğlum benim sayemde bindim buna fark. Hızlandırıyorum bak.
Fotoğraf çekin.
Bunu görmen lazımdı, inşallah görüntüde vardır ya.
Ölüyordum az daha.
Cemre yemin ederim Allah'ına kavuştu, geri geldi.
Kafam az daha duvara vuruyordu. Ben inemiyorum tam. Biz oldukça eğlendik. Abim biraz romantizmimizi bozdu. Ama gene de keyifliydi. Şimdi Pelin ve Berk'i izleyeceğiz.
Hazır mısın Berk? Hazır mısın?
Biz her zaman hazırız. Sen de hazırsın.
Benimle romantik bir yolculuğa.
Pelin bebeğim, böyle arada bir esip gürlüyorsun ya. Öyle deli gibi esme başımı dönüyor.
Bu çok eğlenceli. Tabii yere çakılmazsak. Baksanıza Berk romantik. Gel bir tane öpeyim. Ulan! Şiddet! Şiddet geliyor, şiddet!
Çok güzel bir heyecanlıyım.
Çıkarsana.
Gidiyorum lan ben.
Ya sen niye yine buradasın ya?
Aşağı böyle ineceğimi düşünmediniz değil mi?
Değerlendirmiş işte.
Ya yine burada ya.
Nasıl değerlendirdim ama fırsatı?
Ya var ya, gerçekten aşktan anlasaydı acaba aşağı indiğinizde nasıl bir tepki verdi sana?
Sekiz.
Çok merak ediyorum. Tahmin edebiliyor Öptüm.
Mesela kaydırakta öptü mü? Kaydırakta seni sevdi mi?
Öptüm.
Bunlara puan.
Kaydırak.
Kaydırakta onu sevdin mi?
Şu görüntüleri izlediğinizde şok olacaksınız.
Ona şarkı söyledin mi?
Cemre bir öbür dünyaya gitti, geri geldi. <laughs>
Biz sonlara doğru birazcık çalkalandık ama onun haricinde tatil planı yaptık yukarıda. Böyle güzel sohbet muhabbet.
Yukarıda tatil planı yapmışlar. Sen ne yaptın benden? Allah'ım, Aquapark'ta ayıyla gezen ilk benim galiba ya. Aleyna Tilki gibi geziyorum etrafta.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hadi gel sen de şuraya gidelim, romantik anlar yaşa.
Seninki biraz sıkılmış sanki.
Benimki biraz sıkılıyormuş ya.
<laughs>
Canı sıkılmış biraz, canını sıkmışlar. Merhabalar.
Ne güzel öptü beni.
Çok tatlı geldi.
Şimdi şu kaydırağa bineceğiz.
Aşırı korkunç.
Bence Pelin'le ben bir tek bundan korkuyorum. Hah, geldi baş belası.
Ha.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Söyle.
Ya ne konuşuyordunuz? Allah beni sabahtan beri dışlıyorlar ya.
Tatlı bela, tatlı bela.
Bak buraya couple videosu çekmeye geldik.
Seviyorum.
Bunun ayıcığı vardı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Pelin gel. Pelin gel yaptı. Kandırdı. Sabahtan beri kız kıza takılıyorlar. Aha ben de bununla bak şunun tipi görüyor musun? Sabahtan beri böyle sağa sola bakıyorum. Sen bunlara mı layıktın lan? Sen eşek gibisin be.
Ne yapayım? Yatar pozisyonuna kayıyorum. Çok korkuyorum Allah çarpsın. Galiba gerçekten bayıldım. Kanka yok böyle bir şey. Bu yok yani.
Türbülans ya, yok yapma yapma.
<laughs>
Seviyor mu? Türbülans diyor, türbülans en sevdiği. D J neydi?
Benim, benim.
Ha favorim ya.
Hadi gelsin Pelin artık.
Nasıl oturuyordu orada?
Cemoş'a bir şey olmadı değil mi?
Çapraz.
Aa, gidiyorum ya.
Yat, kafanı kaldırma.
Böyle. Ben çok korkuyorum. Allah! Vallahi gittim. Öbür tarafa gittim geldim. Bu ne? <laughs>
I can see through my feelings now. I can see clear through my mind. And the secret is to shut my eyes, to shut my eyes and see through my mind.
Şimdi Berk'in suratına hazır mıyız?
Gelsene yakından bakalım belki.
Yakından izlemek lazım gerçekten.
Son bir sözün var mı bana? Hadi görüşürüz.
Ne oldu kanka? Kanka ne oldu?
İyi misin kanka?
İyi iyi, hiçbir şey yok.
Sen yazık şuradan. Hayattayım. Oh.
Koş, koş Berk, ona koş.
Evet.
Dördüden, dördüden.
O dört. Ya sen ne ara kaydın ya?
Omzum çıktı.
Ya.
Eleyemiyoruz mu ya? Aquapark'tan atlamıyoruz ya.
Oğlum ne oluyor dedim ya.
Şey, biz biraz sırılsıklam aşığız da.
Ya Allah'ım yarabbim.
Onda on aşk. Yağmur üstüne yağmış.
Biraz fazla
Kahretsin.
Aşkının yağmuru.
ıslak.
Tabii sırılsıklam, çılgın. Arkadaşlar, çok eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum çünkü biz gerçekten çok eğlendik.
Biz bayağı eğlendik bu arada. Özellikle ayıcığımız, yani Cemre'nin koyduğu isimle
Ayaklarım yanıyor, bak ayaklarımı koruyor.
benimki ismi.
Benim...
Peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Sen benimki diyorsun ya, biz de seninki mi dememiz gerekiyor?
Evet.
Tamam.
Seninki de çok eğlendi bence.
Çünkü o benim.
En çok o eğlendi zaten.
En çok o eğlendi zaten.
Sabah akşam bizi izledi.
Tek eğlenmediği yer neresiydi biliyor musunuz? Abimin kucağına binmek zorunda kaldı.
Ya <laughs> o görüntüyü.
Orada, orada o kadar üzüldü ki yani.
Aa, aa.
Dedi Cem ne yapıyorsun falan. Çok tatlısınız maşallah. Allah ayırmasın kardeşim.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Çok mutlu olun. Aşağıdan Pelin'in ve Berk'in kanalına, benimki bitlenmiş herhalde.
Pasaklı.
Aşağıdan Pelin'in ve Berk'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Videoya like atmayı unutmayın.
Çok mutluyuz. İnanılmaz. Eğleniyoruz. Bu ve bunun gibi videolar gelsin istiyorsanız bir dahaki yazı beklemeniz gerekiyor. Çünkü yaz bitti.
Bitti.
Bu son.
Ayağıma çelme taktı resmen.
Ya şunu artık
Biz bunu bırakalım ya. Seni hak etmiyor.
Atsana onu.
seni böyle taşırlarsa olacağı oydu.
Bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir daha vurmayın arkadaşlar.
Ben zaten düşene vurmam.
Kur'an çarpsın.
Sen vurursun. Püh. Hepinizi çok seviyorum. Saygı ve sevgiyle kalmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
I'm so in love with you. You got me down again.